Merhaba arkadaşlar, şu anda gündemimizde olan ve Türkiye'de yasaklanan Instagram'la ilgili konuşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Instagram şu anda Türkiye'de erişime kapalı durumda ve birçok insan birden fazla buraya girme yöntemini arasa da şu anda aktif olarak Türkiye sınırları içerisinde bulunuyorsanız ve konumunuz burada sinyal veriyorsa şu anda Instagram erişiminiz, yani Instagram aktif olarak kullanmanız yasaklanmış durumda, engellenmiş durumda, kısıtlanmış durumda arkadaşlar. Bu gerçekten bizim için sinir bozucu bir durum olabilir. Kimisi bu konuda olumlu düşüncelere sahip ya da olumsuz düşüncelere sahip olabilir. Fakat bizim burada bakmamız gereken işlerimiz, yani ticaretimiz bir şekilde yürümesi gerekiyor ve insanlara kendimizi bir şekilde, işletmemizi bir şekilde göstermemiz gerekiyor. Satışlarımız durmamalı. Elbette birçok insan, özellikle benim kanalımdaki birçok insan Instagram üzerinden satışı aktif olarak yapmaktaydı. İşletmelerin gerçekten panik olduğunu görüyorum ve sizlere bu durumda nasıl ayakta kalabileceğimizi anlatmak için buradayım. Instagram birçok reklam veren ve işletme için ana reklam platformuydu ve hepiniz şu anda endişe içerisindesiniz. Merak etmeyin, hepimiz aynı durumdayız ve bütün rakipleriniz aynı durumda. Ve bu videoda sizlere alternatif yolları göstereceğim. Bugün sizlere tanıtmak istediğim birden fazla alan var fakat en önemlisi Facebook platformu arkadaşlar. Facebook reklamları. Facebook hala etkili ve gerçekten çok yüksek sonuçlar alabileceğiniz bir platform. Facebook reklamlarıyla hedef kitlenize ulaşmak gerçekten çok ama çok kolay. Hatta Instagram'dan daha gelişmiş bir algoritmaya sahip diyebiliriz. Peki neden Facebook reklamlarını seçmeniz? İşte birkaç nedeni. Hedef kitlenizi detaylı bir şekilde belirleyebilirsiniz. Küçük yaş gruplarına ya da büyük yaş gruplarına, sizin ulaşmak istediğiniz hedef kitle, yani Instagram'da yapmış olduğumuz birçok ayara hala Facebook alanında, Facebook reklamları kısmında, yani Meta Business Manager'da sahibiz ve burada erişim yasağı yok ve burası gerçekten çok ama çok güçlü bir alan. Aynı zamanda Facebook'ta Instagram'dan daha küçük bir bütçeyle bile yüksek sonuçlar alabileceksiniz. Performansınızı analiz ederek reklamlarınızın daha iyi gitmesi için reklamlarınızı analiz edebileceksiniz. Burada kesinlikle ama kesinlikle endişe etmeyin çünkü Facebook Instagram'dan daha gelişmiş bir algoritmaya ve daha köklü bir geçmişe sahip arkadaşlar. İnsanların verilerini daha iyi takip edebilen bir sisteme sahip ki zaten Instagram'da alt kolu olduğundan, yani o firmaya ait bir platform olduğundan dolayı gerçekten aynı sonuçları, hatta daha yüksek sonuçları bile bu sayede alabileceksiniz. Facebook'ta reklam oluşturma ile ilgili birçok videomda, kanalımdaki birçok videoda nasıl reklam oluşturabilirsiniz bunlara değindim. Bu videoda sizlere asıl anlatmak istediğim şey, sadece Facebook'la sınırlı değilsiniz ve işletmenizin reklamlarını yayınlamanız ve insanlardan sonuç almanız, hatta bu kriz durumunda bu durumu fırsata çevirmeniz için yapmanız gereken birden fazla ayar var arkadaşlar. Gerçekten bu durumu birçok insan kabullenmişti, işlerim kötü olacak vesaire gibi düşünüyor olabilir. Fakat burada krizi fırsata çevire-, çevirebileceğimiz bir alan bulunmakta. Bu alan ise Google Ads, YouTube Ads gibi alanları aktif olarak kullanmaya başlamanız ve kendinizi orada var etmeniz gerekiyor.
Aynı zamanda birçok işletme sahibi sadece tek platform olarak yani Instagram'dan ilerliyordu ve bu hataya düşmüşlerdi zaten. Siz yani bu videoyu izleyen arkadaşlar, bu videoyu izleyen işletme sahipleri, küçük işletme sahipleri, büyük işletme sahipleri, bir şekilde reklamlarını yayınlayan insanların şu anda bulunmuş olduğu, yani bu videoyu izleyerek sahip olduğu bir avantaj var. Bu avantaj ise kendinizi çeşitlendirebileceğiniz, dallandıracağınız bir mecraya sahipsiniz ve kimse bunu kullanmayı gerçekten bilmiyor arkadaşlar. Sizlere tavsiyem, bu videodan çıkarmanız gereken bir ders varsa bu Facebook reklamlarını şu anda bu videoyu izlediğiniz andan itibaren, yani hatta şu an her şeyinizi bırakıp gerekirse videoyu durdurup Facebook Business Manager'a gidip Instagram'daki reklamlarını zaten kapatmış olabilirsiniz. Onları mümkün mertebe kapatın. Çünkü şu anda algoritma gerçekten düzgün çalışmayacaktır. Eğer orayı kapattıysanız bir an önce Facebook'ta reklamlarınızı aktif hale getirmenizi sizlere şiddetle tavsiye ederim. Aynı zamanda Google ve YouTube Ads kanallarını kesinlikle ama kesinlikle kullanmaya şu andan itibaren başlayın. Çünkü rakipleriniz bunların hiçbirini yapmayacak. Bu videoda sadece Facebook reklamlarından bahsettik fakat Instagram olmadan satış yapabileceğiniz birden fazla alan var arkadaşlar. İşte bu yüzden sizleri özel bir web seminerine davet ediyorum. Instagram olmadan nasıl etkili bir şekilde birden fazla platformda satışlarınızı devam ettirebilirsiniz. Eski sisteminize nasıl dönebilirsiniz? Hatta eski sisteminizden daha da etkili olacak sisteme nasıl kısa bir şekilde rakiplerinizden avantajlı bir şekilde geri dönebilirsiniz? Bunları anlattığım web seminerine şimdi davetlisiniz. Bu seminerde Instagram olmadan nasıl satış yapabilirsiniz, nasıl etkili satışlarınızı geri aynı seviyeye çıkartabilirsiniz adım adım anlatacağım arkadaşlar. Aşağıdaki linke tıklayarak bu web seminerine kayıt olabilirsiniz. Unutmayın, sadece doksan dokuz kişiye özel bir teklifim olacak bu web seminerinde. Bu fırsatı kaçırmayın ve gerçekten işletmenizi yeniden canlandırın. doksan dokuz kişiyle sınırlı olmasının en büyük sebebi ise bu anlatacağım şeylerin gerçekten dallanmasını ve birden fazla iş, bu işte uğraşmayan, bu işe emek vermek istemeyen, kendini bu şekilde geliştirmek insa-, istemeyen insanların öğrenmesini istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Gerçekten işletmesini, kendini ve bir şekilde reklamlarını geliştirmek isteyen insanlar için doksan dokuz kişilik bir kontenjanım var. Şimdi bu aşağıdaki linke tıklayarak web seminerime kaydolabilir ve web seminerinde anlattığım adımları uygulayarak başarılı bir şekilde reklamlarınızı aktif hale getirebilir ve Instagram olmadan satışlarınızı başlatabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, unutmayın, sadece doksan dokuz kişiye özel bir teklifim olacak. Web seminerinde görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın. Endişelenmeyin, kaygılanmayın.